Bütün kutuları açsam resmen çıkmayacak. Mecburen ben bir sürü kutu açmam gerek. Açalım. Oğlum 4 dakikadır açıyorum. Mobizen'e baktım, 4 dakikadır açıyormuşum. Yuh. 4 dakika mı? Abi 4 dakika nasıl bir dakika? Abi 4 dakikadır açıyormuşum. Abi 4 dakikadır açıyorum. Lan! Arkadaşlar siz bunu gördünüz mü?
You've been served. Awfully sorry. Bottoms up. You've been served. I'm ready to serve.
Arkadaşlar bu kendiliğinden mi oldu? Bana mı öyle geliyor? Neyse, Allah Allah. Başka karakter gelmesin ya, kutulardan açacağım. Abi kendi kendine karakter mi gelirmiş? Bu nasıl saçmalık? Bu arada ben bayağı bir altın çeksem iyi olacak. Zaten sınırsız elmasım var. Bu arada şuradaki küçük kutuları da açamıyoruz ya, çünkü onlar Brawl Stars'ta yok. Sadece Brawl Stars'ta olanları açabiliyoruz. Brawl Stars'ta Brawl Pass var. Ama Brawl Pass'tekileri açamıyoruz maalesef. Oha, çıkamıyor. Aa, çıkmıyor. O easy. Bismillah. Bu arada arkadaşlar burada altı yazması yok. Hadi bundan çıksın. Abi lütfen. Lütfen. Lütfen ve açıyorum. 3 2 1. Allah'ım lütfen çıksın. Git ya, küçük kutulara gel. Daha iki tane karakter çıktı. Arkadaşlar bu arada söyleme ihtimalim var. Karakter çıkma ihtimali çok yüksek. Orana bakalım isterseniz arkadaşlar.
Efsanevi oranına bakalım. Bakalım, bu değil. Mega kutu. Bakalım. Yo, efsanevi daha çabuk çıkacak gibi görünüyor ama azmış. 11.38. Arkadaşlar bu kadar yüksek oran mı olur ya? 11.38 yok artık. Bu arada arkadaşlar bunu biliyorsun, bilmeyenler için söylüyorum. Burada arkadaşlar burada dostluk maçında oynamalısınız. Bu arada ben hiç efsanevi çıkaramadım şimdiden. Ekran yakınlaştı bu arada. Arkadaşlar hep çok hızlı bastığımda ekran yakınlaştı. Az önce o Rosa'ya mı güç puanı verdi? Bana mı öyle geldi? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Kendi kendine karakter veriyor. Hadi bakalım Mortis çıksın bir. Mortis de çıkar görelim. Hadi Mortis çıkar görelim. Sprout! Sprout ne alaka? Arkadaşlar Sprout ne alaka? Sprout ne alaka? Arkadaşlar oynuyorum Sprout'la. Arkadaşlar Sprout ne alaka? Oha, Sprout ne alaka? Sprout ne alaka? Mortis'ten de iyi verdi. Bu arada ses çıkmıyor. Sadece ateş sesleri çıkıyor. Abi Sprout ne alaka? Sprout ne alaka? Abi Sprout ne alaka? Şu anda bütün elmaslar bende. 3 elmas bende var ve ben şu çimende... Hayır, bütün elmaslar yok. Bütün elmaslar Tera'ya geçti ve canım azalınca şu çimende canımı yükseltsem iyi olacak bence. Abi Sprout ne alaka? Bu arada arkadaşlar tabletim ısınmaya başlamış. Abi Sprout ne alaka? Şuraya sıkıştıracaktım kendimi. Olmadı. Sprout ne alaka? Şurada canımı yükselteyim. Hop. Bayağı bir yükseldi. Abi Sprout ne alaka? Sprout ne alaka? Sprout ne alaka? Allah'ım Sprout ne alaka?
Allah'ım, Sprout ne alaka? Abi Sprout ne alaka? Sprout. Sprout ne alaka? Abi Sprout ne alaka? 3 yazdı. 4 yazdı. Gelsin, gelmiyor. İnşallah gelir. Gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü 4 tane karakterim var. 3'ten fazla karakterim var. 4 yazdı. Aa! Sen şaka yapıyorsun. Hadi bakalım ya. Oğlum ekran yakınlaştı. Çok ekran yakınlaştı. Bunu açma, bunlar açılmıyor. 3 yazdı, gelmiyor. Abi keşke 10 yazsa ya. 5 tane karakterim oldu.
Bekliyoruz. İnternet bağlantısı var. Niye öyle dedi? Ben yanlışlıkla şu kutulardan açmış olabilir miyim? Şu küçük kutulardan dükkanda. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Bye bye.